Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ben de yeni başladım zaten, çok kupam yok. Direkt girdik. Şimdi şuraya şunu koyacağım. Şimdi bak size taktik vereyim. Ben kulübeyi oraya koydum. Şu, şuraları kulübe koymak daha mantıklı. Oğlum ben sesi pek İnşallah sesim geliyordur var ya. Anladım. <laughs> Bekle.
Benim canım canım sıkıldı oynamayı.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Şunu da şuraya koyacağım. Oğlum bizim beni pek ağzına üstünde ama ya. Ama abla burada Hazreti Muhammed'in yüzü.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Tabii. Hı hı. Yemezler. Yemezler.
Ya sessiz olun. Oğlum siz zaten iskeletsiniz, az sonra ölürsünüz. Lan. Lafımı geri alıyorum. Ben beni P K'ya öldürelim. Senin. Aha bir, oha bir tane kule aldık. Oh, o üç yüz kupada da kalmıştım var ya. Şuraya şunu koyalım. O adamlar işini veriyor valla. Canlarım. Lan devimi kestiler. Bunu hak etmez yani. Oo. Devi koy, devi koy. Dikkat. Oo. O, ama sen sen büyük bir de oğlum gitsene. Demin bence mini P K canı daha çok olmalı bende. Hadi. Abi bir canı kalmıştı. Bekle alacağım şuraya alev topu. Mini P K. Güzel. Aldık. Maçı aldık mı? Oo, mini P K geldi, hemen şuraya bundan koyuyoruz. Mini P K ne yapıyorsun? yirmi dört saniye. Şuraya dev koyalım. Bu kafesleri galiba şuraya koyacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Hey. Hey, kazandık. Kazandık mı?
Bayağı da maçı kazanamıyordum var ya. İyi oldu bu benim için. Şöyle en toksik şeyi atalım. <laughs> Oh be, abi sonunda iki. Ta. Altın geldi. Altın ihtiyacım yok ki. Bir dakika, sanki bunun sesi biraz fazla. Bekle yanlış yer ses. Böyle iyi mi? Böyle iyi. Bir maç daha yapalım. Var. Bana bunlar niye vermedi bu? Bak bunu verdi, bunu verdi, bu, bunu verdi. Yok bunu vermedi. Bu da bu yok. <laughs> Dünya patladı.
Teyze geldi arkadaşlar.
Kafanızı. Oo bak. Burada mini Pekka. Arkasından dev. Şimdi gelecekler mini Pekka'ya saldırmayacaklar, deve saldıracak. Hayır. Mini Pekka devi öldürürsün be. Oğlum bizim mini Pekka'nın yürüyüş. Dediğim gibi daha yeni başladım. <laughs> Kötü oynuyorsun değil mi? Oha oğlum bizim bizim oğlum bu hayır, o da benim Pekka göndermiş. Hayır hayır. Oğlum dev şuna saldıracağım. Of şunlar bile senden daha akıllı lan. Utan lan. E şunu şuraya koyalım. O ses de neydi ben? Kesinlikle benden çıkmadı. Oğlum bizim mızraklı goblinlerle tak tak diye bir tane vurdu öldü. O Oğlum oraya değil ya. Bir tane mini Pekka gönder. Tak tak tak. O mini Pekka. Kardeşim git. Git ben oraya alev top.